Beraber bir izleyelim. Buyurun. Sevgili Maya severler, bin değil, iki bin değil, üç bin değil, beş bin değil, tam on binlerce tez canlı Şirince'mize geliyor. Neden Şirince'miz? Çünkü artık ben bir Şirinceliyim. Rüzgar ne taraftan eserse o tarafa doğru gidersin. Sen her devrin adamısın diyorlar. Bunu diyenlere tek bir cümlem olacak. Devir mi kaldı lan? Kıyamet kopuyor. Bakın açık konuşayım. Buraya gelen insanlar çok kötü kandırılmış. Bunların zaaflarından faydalanılmış, duygularıyla oynanmış. Allah'ınızı severseniz kıyametten kurtulmanın bedeli bin beş yüz lira olabilir mi ya? Aklınız, mantığınız bunu alıyor mu ya? Kıyametten kurtulmanın bedeli en az sekiz bin. Bundan aşağısı hakikaten kurtarmıyor ya. Ya kıyamet deyip geçmeyin. Vallahi bayağı masraflı iş ya. Meteoru düşecek, kıyameti gelecek, arkasından kopacak. Bana gelişi zaten bin beş yüz kıyametin yani. Ya bu insanların duygularıyla oynamayın ya. Ay. Bakın Şirince esnafı olarak mağdur durumdayız. Acayip tahrik ediliyoruz. Nasıl mı? Al işte. Al sana örnek. Bak şu saflığa bak. Şu alıklığa bak. Allah'ını seversen. Şimdi buna bir şey kakalamayacaksın da kime kakalayacaksın ya? Gel benim donuma kadar al diyor ya. Kom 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 kom. Bak bu maya kolyesi, kıyamet günü bunu öpüyorsun, kulağında böyle gezdiriyorsun, sana bir şey olmuyor. Tamam mı? Heh, bunlara böyle kıçından sallıyorum. Hepsini havada böyle kapış kapış alıyorlar. Ya nasıl insanlar lan bunlar? Güzel insanlar. <laughs> Gerçi de tabii hepsi. Bakın ben burada maske de satıyorum. Niye satıyorum bu maskeleri? yirmi bir Aralık günü kıyamet kopmazsa yirmi iki Aralık günü bunların evlerine dönecek yüzü kalmayacak. İnsan içine çıkabilmeleri için bu maskelerden almaları lazım. Eğer biraz utanmaları varsa, biraz ar damarları varsa bu maskelerden satın alacaklar. Almalılar. on bin tane yaptırdım bunlardan. Sevgili kıyamet kaçakları. Tamam, Şirince'de kıyamet kopmayacak ama etrafında kopacak. Sen de bundan etkileneceksin. Ne yaptık bunun için? Sizler için bir kıyamet çadırı tasarladık. Çadırımızın en büyük özelliği göktaşı geçirmiyor. Üst kısmının yumuşak olmasının sebebi göktaşı geldiği zaman vursun, çarpsın, geri seksin diye. Ayrıca çift tente olmasından dolayı da kesinlikle meteor yağmurlarından etkilenmiyor. Meteor içine geçmiyor. Şayet meteor bunu aşıp da içine geçerse bize kesinlikle getirip iade edin, paranızı geri ödeyelim. Çok abartıyorsun, bu kadar da olmaz artık diyenlere bir çift lafım olacak. Şimdi mi aklınıza geldi lan? He? Hadi oradan. Hadi.